Rumuzat-ı Semaniye Risalesi nedir? Neden gizli tutulmuştur? Neden bahsetmektedir? Aslında Rumuzat-ı Semaniye'nin gizli olacak bir tarafı yok. Şu anda da zaten neşrediliyor. yirmi dokuzuncu mektubun ikinci makamı diye bu manada neşredilmiş bir kitap var Envar Neşriyat'ta. Sadece bu değil, birkaç bu manada gayrı münteşir dediğimiz, yani intişar etmemiş, yayılmamış, daha önce basılmamış eserlerden, mektuplardan var. Ve bunu abiler bastılar. Rumuzat-ı Semaniye yani sekiz remiz manasında Kur'an-ı Kerim'in işaretlerinden, gizli işaretlerinden alınmış dersler var. Özellikle dördüncü ve altıncı remizler sırrı inne a'tayna diye geçiyor. Kevser suresinin içindeki sırları Üstad Bediüzzaman Hazretleri alıp anlatıyor onları. Peki burada ne var? Niye e, gizli tutuyor Üstadımız bunları? O zamanki yani Cumhuriyeti kuran heyetin Kur'an-ı Kerim'deki karşılığını Üstadımız buluyor. Tabi bunlara herkes katılmadığından ya da okuduğu vakit bazıları yararlanacağından ya da bazıları Risale-i Nur'a düşman olma gibi bir ihtimali taşıdığından dolayı Üstadımız bunu şimdilik haslara gösterin. E, namahremdir. Böyle bir e, eserdir. Yani gizli kalması gereken bir eserdir. Ama zaten daha sonra Üstadımız abilerin meşveretiyle de bunun neşrine karar veriyorlar ve şu anda neşrediliyor artık yani. Abilerimiz meşveretini yaptı. Burada hakikaten çok enteresan, yani ebterden manalar çıkıyor. İnne şaniyeke'den manalar çıkarılıyor. İnna ateyna'dan sırlar çıkarılıyor. Her bir kelime, hatta kelime içindeki her bir harften e, muazzam mucizeler, e, Kur'an mucizeleri bunlar. Muazzam ilmi kerametler elhamdülillah oradan istihraç edilmiş. Dolayısıyla e, bir zamanlar gizliydi ama şimdi gizli değil. Yine de gizli tutuyoruz. Yani fazla kimseye bunları anlatmaya gerek yok. Yani filan zatın mahiyeti. Ya boş ver, sen Kader Risalesini anla diyoruz mesela. E, filan zatların özelliği. Bırak onları sen şimdilik. Yani filan zat ölmüş gitmiş zaten altmış senedir, yetmiş senedir. Bunlarla fazla uğraşmayın. E ne yapacaksın? Sen oturacaksın güzel bir şekilde Risale-i Nur'un imana ve ubudiyete ve ahlaka dair risaleleri kendi içinde tetebbü et ve oku. Çünkü bunlar insanın biraz da nefsine hoş gelen risaleler. Bilinmesinde de belki fayda var. Ama ruh hazır değilse onları da tavsiye etmemek lazım. Ruh hazır olduğunda zaten nasıl olursa olsun, matbu da olsa matbu olmasa da bunlar zaten bulunur ve bunlardan istifade edilebilir. Rumuzat-ı Semaniye özellikle bundan ibaret. Kur'an-ı Kerim'in bazı işaretlerini, gizli manalarını harflerinden, kelimelerinden Üstadımızın istihraç edip şimdilik bunu bize yakın olmayanlara ya da ciddi manada Risale-i Nur'a girmeyenlere göstermeyiniz dediği risaleler, risalecikler daha doğrusu. Ama şimdi artık neşredilmiş bunlar.